Bak güzel kardeşim. Bak canım kardeşim. Sen daha yavrusun. Bak buralara gelmişsin. Güvercin Ankara kanalından hepinize merhabalar dostlar. <laughs> Gördüğünüz gibi minnak bir kedi gelmiş benim kuşlarımın kafeslerinin yanında yatıyor. Şimdi seni hızlı bir şekilde korkutsam buradan kendini aşağı atarsın. Ama sana böyle desem korkarsın kaçarsın. <laughs> Kardeşim çık, çık dışarı. Çık, nereden geldiysen oradan çıkıyorsun. Köpek gelip seni ısıracak, bak geliyor. Nasıl girdin buraya sen ya? Ha? Pısla bir. Psst. Kaçamıyor da yazık la. Oğlum kapıyı açayım da oradan çık lan. Bak bak nerelere tırmandı. Evet Raki aşağı atlayabilirsin. Evet Raki aşağı atladı. Geliyorum. <laughs> Oğlum manyak kedi ya. Dostlar görüyorsunuz yani. Biz bunun anasıyla da uğraşıyorduk. Anası bitti, çoluğuna çocuğuna uğraşıyoruz. Heh. Siz de ikiniz yumurtayı paylaşamam. Ondan sonra yumurta soğukta kalsın. Ben de ikinizi birden ısırayım. Ha iyi, altınızdaymış. Yemi de dökmüşler. Ben bunları abi anlayamıyorum ya. Şuna bak, şu boka neye bak. Yemliğin içi temiz. La yemliği şuraya koyuyorum. Bu yemliği nasıl alıp da ta buralara getiriyorsunuz anlamıyorum ki ya. Koca yemlik, ağır yemlik ya. Ağzından mı taşıyorsun? Nasıl yapıyorsun, başarıyorsun bunu? Vallahi çözemedim ya. İçine sıçtın mı? Sıçmış. Bu suluk değişmeden olmaz. Oo, her yere sıkmış batırmış. Aha. Azılı düşmanlardan birisi de aşağıda. Şuna bak. Bunlar var ya, bunlar benim düşmanlar ya. Abi başka yer yok mu yatacak ya? Geliyorsun da benim balkonda kuşların yanında yatıyorsun ya. Biti, piresi, böceği. Gelir ondan sonra uğraş dur yani. Bunların sağlığı saat yerinde şimdi. Sağlık saat kontrolü yapıyoruz arkadaşlar. Ya o kedi de hayvan. Yağmur yağıyor. Gelmiş buraya sığınmış. Gelmesin bir daha diye. Bazen benim kuşlarım dışarıda kalıyor, ne bileyim şurada kapısını açık unutuyorum falan. Telef olur arkadaşlar. O yüzden köpek taklidi yaptı. <laughs> Yani yoksa biz de meraklı değiliz köpek olmanın. Dur kardeş, dur kardeş. Bu kardeş geçenlerde ölüyordu. Erkeğe bak, erkeğe. Ya Uğur. Çok tatlı oldun sen ha. Şunların yumurtası çıkaydı be.
Aman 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 aman. Arkadaşlar bu bebek de dün aşağı düştü elimden. Uçacağım diye sonra toparlamaya başladı. Öyle mi oldu lan? Buradaki bebeklerimiz de 10 numara. Şimdi ben bu kuşları uçurayım. Dışarıda bakalım kuşlara. Şurada bir yavrum vardı. He, o ne oldu lan? Yanar döner yavru vardı arkadaşlar. Çok tatlı. He, siz de oraya mı kızdırıyorsunuz yuvayı? Ne oldu? Buranın tahtası düşmüş. Şu düşmüş. Heh. Şu bebeğe bakacaktık. Gel kız. Gel kız. Amanına minnoş. Mini mini minnoş. Canıma da minnoş. Pek tatlı oldun sen. Pek minnoş oldun sen. Maşallah maşallah. Paça takımlarına bakın dostlar. Çok süper oldu bu yavru. Bunlar da buraya yuva kızdırıyorlar. Burada kızdırsınlar iyi. Yani iyi ki de oraya kızdırıyorlar. Şu tarafa kızdırmasınlar. Dişi beyazımız yumurtlayacaktı. Ona bakalım. Yumurtlamış mı? İkinciyi atmış herhalde. Erkek yattığına göre büyük ihtimal ikinciyi de attı dostlar. Buna da bakalım. Burayı da bok götürüyor. Burayı da bir yıkamam lazım. İniyoruz bismillah. Evet. Beyaza yağ sıktık ağzına arkadaşlar. Bakayım ikinciyi atmış mı? Atmış. Çok iyi. Şunların ikinci bebeleri çıkmış mı? Çıkmış. Çok güzel. Güzel abi. Şimdilik gelişmeler güzel. Tamam. Sistem iyi. Uçumları yapayım da geliyorum. Oh dostlar. Video çekeceğiz. Hani hemen yağmur başladı bakın. Şiddetli bir yağmur başladı. Ben de videoda şey yapmayacağım artık, çekemeyeceğim bugün. Kuşları burada yemleyeceğiz. Siz niye böyle şımarıklık yapıyorsunuz? Bu arada kafeslerim bitmek üzere dostlar. Onlar da bu hafta içi Allah izin verirse alacağım. Onları da halledeceğiz. Şunu da şuraya girecek bu kuş. Memati bakın nasıl yatıyor yumurtalara. <laughs> Bunlar işte böyle fazlalık dişi kuşlarımız falan böyle burada ayırıyorum dostlar. Erkek olduğu zaman eşleştireceğim. Böyle bunları da yumurtaya küstürmüyorum ki bu şekilde dursunlar. Memati biliyorsunuz zaten yumurta felci geçiriyor. Şunların hepsine bir yem takviyesi yapacağız. Bunlar da yumurtayı bölüşemiyor dostlar. Bu çok iyi bir şey aslında. Yarın yavru büyüdüğü zaman, çıktığı zaman içinden nasıl bakacaklar? Deli dehşet büyütecekler yavruyu. Bunların kapaklarını kapatmayayım. Sularını falan değiştireceğim işte. Yemliğim neredeydi benim? Şurada. Ay. Bu yemliği dolduracağım. Şimdi hep beraber bunları birlikte güzel güzel halledelim. Hem de bir yandan sohbetimizi, muhabbetimizi edelim.
Tamam. Buna birazcık şöyle buğday alayım. Birazcık şuradan karışık alayım. Alabilirsem tabii, aldım. Güzel. Yettiği kadar arkadaşlar. Yetmediğinde şey yaparız. Şimdi bunlara azar azar vereceğim. Yağmur yağdığından dolayı dostlar. Zaten bunlar var ya, bunlar hep israfçı misrafçı. Aslında size yem falan vermek istemiyorum da. Size bu kadar yem yeter lan. Sabaha kadar var ya, şu kadarcık yem yeter size. Bir yemi yere dökmek neymiş görün bakalım. Aslında bu yemliği şunun içine koysam nasıl olur? Şurada yeseler. İçine de sıçamazlar. Şuraya koydum. Hı? Şöyle dursa içine sıçarlar mı? Sıçarlar. Şöyle sıkıştırıyorum. Şöyle. Ha, şöyle dursun. Şunu şuraya taksak. Şimdi biz dökeceğiz la beri ötedirken. Bunlar dökmesin derken. Ha, şöyle koyayım da. Bak şey. Şimdiki oldu. Sıkıştı. Şuraya basıyor. Takla attırıyor. Lan bunlar var ya. Sabit işte yemlik. Şimdiki yaptıracağım kafeslerde böyle problem yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Yani kuşun içine yemliği koyuyorum. Yemliğin içine sıçmayın diye. Çekil bakayım. Memati'nin ekürüsü. Üretimler hakkında falan bilgiler de vereceğim bu arada dostlar. Üretimhanemizi de açalım. Çok güzel şeyler yapacağız. Bunlara biraz çok vereyim. Siz israf edin. Siz çocuksunuz daha bak. Sen israf edebilirsin. Sana kızmam. Senin daha aklın yetmiyor. Ama koca koca 2 yaşında 3 yaşında kuşlar israf edince insan şaşırıyor yani. Şu aşağıdaki Memati ile kankası vardı. Onları dışarıda yemledim. Yağmur yağmıyordu az evvel. Şunlara birazcık dökelim. Benim bir tane şeyim olacak. Ah. Size de birazcık sonra ekeleri yemleyeceğiz de. Ekeleri nasıl yemleyeceğiz? O sıkıntı. Ekeleri yemleyeceğiz. Şurada benim. Nerede la o? Ha, buradaymış. Şunun içine biraz yem alayım ekeler için. Bu arada burada kalem de var dostlar. Ekelere buğday vereceğiz. Ekeler biraz buğday yiyecek bugün. Ha, bunun hepsini vermeyeceğim dostlar. Ekelerin şeyi pislenmiş. Yemliği pislenmiş. Ben yemliği alacağım. Hep böyleyim. Her gün böyleyim. Git gel. Şu neredeydi? Bu neredeydi? Şunu nereye koyduydum? Öyle oraya var, buraya var. Uğraş dur.
Bakın bu dışkıyı da şunun dibine koyayım da boşa gitmesin. Gülün dibine. Şurayı şöyle alalım. Bakın şu dışkıyı aldık mı? Aşağı komşuya atmıyoruz. Aşağı komşumuz var aşağıda. Balkondan aşağı savurmuyoruz arkadaşlar. Şöyle alıp kurumuş zaten dışkılar. Bundan bir şey olmaz. Kuru dışkıdan hiçbir zaman sıkıntı gelmez arkadaşlar. Ama yeme bulaşan yaş dışkı sizi sıkıntıya götürür. Şu araya atayım da burayı ben zaten yıkıyorum. Bu aralar havalar soğuk diye hiç yıkayamıyorum dostlar. Şunları da kaldıracağım zaten. Havalar ısınıyor, az kaldı. Şu pencereleri de açacağım. Hatta şununkini açtım zaten. Şöyle at gitsin. Evet. Evet, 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 evet. Ay döküldü. Tam buranın hepsini ver gitsin, yesinler ya. Ya var ya, damızlıkları böyle işte ayırıp da ayrı bir yerde yemlemek var. O kadar rahat oluyormuş ki sizlere anlatamam ya. Yani var ya, yavrular falan perişan ediyor damızlıkları dostlar. Kesinlikle ve kesinlikle hani akıllı kuşlarınızı, damızlık kuşlarınızı şey yapın. Ayırın. Ayrı yerde yemleyin ya. Yani bunun tadını hiçbir şey vermiyor. Damızlıkları ayrı yemliyorum. Yavrular ayrı yemliyorum. Yavrular kendi kendine çıkınca zaten yavrular bir de şımarıyor ya. Yerde. O şımarıklıkları falan 10 numara oluyor. Bunların suyu var mı? Var, iyi. Gel bakalım gel. Gelin aç köpekler. Hepinize yem getirdim. Hadi bakayım. Bu da eşini yumurtaya kovalıyor. Yen gari. <laughs> Doya doya o da yavrusuna yatmış bak üstte boz. Bozu da şey yaptım, yemledim diğer kuşlarla. O yüzden gelmiyor. Bunlar doya doya yesinler. Yavrumuzu zaten göstermiştim şuradakine. Bir tane yavrumuz var. Beyazların iki tane yumurtası var. İnşallah Allah'ım bu sefer kırmazlar ya Rabbi. Şu yavru da büyüsün dostlar. Yanar dönerle beyazı ayıracağım. Ve bu yavruyu da şeyle, bir tane beyaz paçalı erkek yavrumuz var ya, çift tepe. Onunla eş yapacağım. İnşallah dişili erkekli olurlar da. Yani büyük ihtimal o erkek bu dişi. Öyle hissiyatlarım çoğu zaman tutuyor dostlar. Ama yine de biliyorsunuz bazen yanılabiliyorum. Ama yüksek ihtimal biri erkek biri dişi dostlar. Çok güzel oldu onlar da. Biri Arap, biri yanar döner. Çok güzel bir takım oldular. Onları da uçurtacağız, oynatacağız, eş yapacağız. Çaprazlama olacaklar ve beyazla yanar dönerimizden bir takım çaprazımız olacak. Çok güzel bir şekilde. Onları da inşallah ya Rabbim nasip ederse götürürüz, şeye koyarız. Dükkanımıza koyarız. Dükkanımız da su alıyor bu aralar. Şu anda yağmur da yağıyor. Dün yaptıracaktık işte. Olmadı. Bakalım, çok güzel de yemiyorlar. Neyse. Sıkıntı yok yani. Anladığınız gibi dostlar.
Yumurta yok işte. Şu Araplar yumurtlayaydı. Yumurtlayacaklar, kızdırıyorlar. Bunların bir çift yavrusu oldu işte. Bir çift daha büyüttüler. İkinci çifti büyütüyorlar. Beyazlardan yavru almam lazım dolu dolu. Bekliyorum işte, bakalım ne olacak. Beyazların yumurtasını açtım. Başka kuşların altına falan çeksek daha iyiydi. Ha neyse, çoğalacağız arkadaşlar. Yaza bomba gibiyiz. Yazın sonlarına doğru. Yani kuşlarımız deli gibi çoğalacak. Zaten çiftlerimiz de var. Onları da atacağım eşe. Öylelikle daha da fazla kuş almış olacağız. Bakalım. Nasibimiz, kısmetimiz ne olacak? Göreceğiz zamanla. Neyse dostlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediysen abone olursun zaten. <laughs> Beni sevmişsindir. Görüşmek üzere. Bak ne yapıyor bak.